Bu adam ağlayan küçük bir kızı nehre atmak üzereydi ki Carlos geldi ve şöyle dedi: "Kardeşim, ne yapıyorsun?" Adam cevapladı: "Ne görüyorsun? Bu kızı nehre atıyorum." Carlos şaşkın bir şekilde: "Bu masum bir ruh. Neden böyle yapıyorsun?" "Kardeşim, bunu yapma," dedi. Adam öfkeyle şöyle dedi: "2 yıldır bir erkek evlat için dua ediyorum ama yine bir kız doğdu. Onu nasıl büyüteyim?" Carlos şöyle dedi: "Böyle düşünme. Bir kız çocuğu Tanrı'nın bir nimetidir. Eğer onu büyütemezsen onu bana ver. Ben büyütürüm." Adam şaşkınlıkla sordu: "Sen mi büyüteceksin?" Carlos başını salladı. "Evet, eğer öldüreceksen onu bana ver." Sonunda adam kızı Carlos'a verdi ve şöyle dedi: "Bak, bugünden itibaren onu bir daha gözümün önüne getirme ve unutma. Bir daha asla görüşmeyeceğiz." Carlos kabul etti ve sevinçle kızı kucağına alarak şöyle dedi: "Evimize küçük bir melek geldi." Eve vardığında karısı Maria'ya şöyle dedi: "Bak ne getirdim, masum bir ruh." Maria şaşkınlıkla sordu: "Nereden buldun bunu?" Carlos açıkladı: "Bulmadım. Bir adam onu nehre atmak üzereydi. Nedenini sorduğumda zaten 3 kızı olduğunu ve bir erkek çocuk istediğini ama tekrar kız doğduğunu ve onu büyütemeyeceğini söyledi. O zaman ona dedim ki bana ver." Maria endişeyle: "Zaten durumumuz kötü. Aklını mı kaçırdın, onu nasıl büyüteceğiz?" dedi. Carlos gülümseyerek şöyle dedi: "Endişelenme. Tanrı her canla birlikte rızkını da gönderir." Tam o sırada telefon çaldı. Carlos açtı. "Alo, kimle görüşüyorum?" Karşıdan bir ses geldi. "Avukatınız konuşuyor." Carlos sordu. "Evet, söyleyin." Avukat sevinçle dedi ki 5 milyon dolarlık mülk davasını kazandınız. O toprak artık resmen sizin. Carlos şaşkınlıkla "Gerçekten mi?" dedi. Avukat cevapladı: "Evet, kesinlikle. Tebrik ederim." Carlos teşekkür etti ve telefonu kapattı. Maria sordu: "Ne oldu?" Carlos sevinçle: "Mahkeme lehimize karar verdi. Kaybettiğimizi sandığımız o 5 milyon dolarlık arazi artık bizim," dedi. Maria şaşkınlıkla "Gerçekten mi?" diye sordu. Carlos gülümseyerek "Evet ve biliyor musun neden? Çünkü bu küçük melek evimize geldiği anda bereketi de beraberinde getirdi." Maria'nın gözleri doldu ve şöyle dedi: "Haklısın. Onu sevgiyle büyüteceğiz ve en iyi eğitimi vereceğiz." Carlos bebeği kucaklayarak dedi ki ihtiyacımız olan tek şey bu. Sana söylemiştim, her çocuk kendi kaderiyle gelir. Ve unutma, bir kız çocuğu her zaman bir nimettir.